Merhaba arkadaşlar, ben Enes. B Z B G'de yeni bir bölüme başlayacağım. Yeni bir seri. Ee, bunu indirdim arkadaşlar. Bunun linkini vermekle uğraşmayacağım. Size direkt ben e, nereden linki buldum söyleyeyim. Ege ile Minecraft'ta e, bakarsanız görürsünüz. Ee, orada o linkini vermi, Ege vermiş linkini, o yüzden bana sormayın. Evet arkadaşlar, yeni bir seriye, şunun sesini açayım biraz. Evet arkadaşlar, yeni bir seriye başlıyoruz. Ha, bir de bilmiyorum oyunda şeyin sesi geliyor mu gelmiyor mu, hiç düşünmedim. Evet. Biraz baktım oyuna ama İngilizce, ama adam çok güzel yapmış yani, çok beğendim. Evet, bir uçakla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk önce chestleri boşaltalım. Ben müzik kutusunu alırım. Alacağım. Bunu da alırım. Tamam. Evet arkadaşlar, müzik kutularını alacağım. Kullanırım belki. İlk önce chestleri boşaltacağım arkadaşlar. Chestler. Chest. Arkadaşlar buradan ihtiyaçlarımı ben toplarım. Tabi siz toplamayabilirsiniz. Şu yünleri mesela. A. Ha. Arkadaşlar T N T varmış. Arkadaşlar ben oraya bakmıyorum. Şuradaki yünlerimi sanki ilk defa görüyormuşum gibi. Chest'imi boşalttım. Chest alırım. Tabi siz benim gibi yapmayın. Evet. Ha, açıl. Ha.
Arkadaşlar kaça, kaçın be arkadaşlar. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Buradan uçun. Atla. Ve gitmiş. Geriye bir şey kalmamış. Şimdi ilerleyelim. Evet arkadaşlar, hani Ege'de demiş, aa chest var. Arkadaşlar Ege'de görebilirsiniz demişti. Peki bunu nasıl anlayacaksınız? İşte arkadaşlar şu, şu resmi görürsünüz. Şöyle bir pencere. Yani şu oda gibi bir yer görürsünüz. Hatta bunun beş bölümüne çekmiş Ege. Ama bir ev yaktıktan sonra bırakmış. Tabii benim. Çık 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 çık. Hayır hayır hayır. Ah. Hadi. Hop. Tamam şimdi de. Ege işte beş bölümüne yapmış. Ee, biz de devam ettireceğiz. Güzel bir yer arkadaşlar. Benim önerim, şurada bir yer var. Oraya girmeden önce siz direkt ağaç. Şu ağacı kesmeyin de. Yani ben kesmeyeceğim, siz kesersiniz. Şurada her, bütün bilgiler bu yerin altında var. O yüzden buradaki hiçbir şey kırmayın arkadaşlar. Çünkü bozarsınız falan, benim gibi uçağı bozarsınız. Kazayla bir te, iki tane T N T alırsınız falan. Direkt aha chest var. Yani benim gibi direkt ilk önceliğimiz vay. İlk önceliğimiz ağaçlar. Her normal bir Minecraft'taki gibi. Kesiyoruz. Arkadaşlar bunun serisini yapmayı düşünüyorum. Ee, bazıları düşünebilir hani ben bu benim ilk videolarım ve arkadaşlar diyorum abonem bir iki tane ol-, olduğun, ol-, olsa bile bunu da ben, e, isim de vermeyeyim şimdi. İsim verdi falan, aa neden verdi demesinler. Ee, şey böyle söylememin sebebi ileride mesela birileri sorarsa eğer, yani bir soru sorup da cevaplamak isterlerse ileride şey olsun, cevabım bir olsun diye. İşte siz anlatmayı <laughs> denedim, ben anladınız umuyorum. Şuraya bir ev yapmayı düşünüyorum. O Ege'nin çektiği gibi. Güzel olur umarım. Ağaçların tepesine dikkat edelim. Chest olabilir.
Söyleyecek de bir şey bulamıyorum. Aa, yanlış yaptım. Ee, böyle arkadaşlar. Yani söyleyecek de bir şey yok. Sizi de konuşarak sıkmak istemiyorum. İlk kısım araştırarak oluc-, araştırma olacak. Yani sanki nasıl oynandığını falan öğretiyormuş gibi değil. Yani ev falan da yapmayacağım. Varmış gibi. Ee, sonra arkadaşlar ben, e, şey serisine devam edeyim mi diye soru, soracaktım asıl. Solar Survival biliyorsunuz bayağıdır gelmiyordu. Belki yarın çekerim vaktim olursa. Benim de bir hayatım olduğundan dolayı, e, dışarıda ol-, olmazsam çekerim vaktim olursa. Tek çırp kasmayan bir tek çırpek var mı? Lütfen. Yalvarıyorum. Doku paketi. He. Şu olsun. Hı, yaptım. Bakayım nasıl. Hah. Oh mis ya. Hayat bu. Arkadaşlar burayı ben madenim yapacağım. Burası benim kazı çalışmaları yapacağım yer olacak. Yeterince taş topladım. Şimdi arkadaşlar üstleri araştıralım. Vay be. Adam çok iyi yapmış ama ya. Şu görüntü bile çok güzel.
Ay be, üst katta ne var? Üst katta ne var yani? Vay. Arkadaşlar ben dayanamayacağım. Şuraya gireceğim. Hemen bir T N T değil de chest. Şöyle hemen ben bir şuraya yer koyayım. Ki ölürsem eğer. Bu da çok uzun sürüyor. Bunun kısa, bu ne? Mantar güveci. Şöyle ölmemek adına eşyalarımı şuraya koyayım. İçeride güzel bir şey bulmak umuduyla. Sen ve bana iki tane de taş. Neden böyle yaptım? Eğer ölürsem çok bir eşyam içerisi de çok kötüyse çok eşyam kalmasın. Kolay çıkayım. Yok artık. Vay be. Çok güzel yapmış adam. İyi girdim. Arkadaşlar. Çok şükür burada bir şey yokmuş. Bu ne, buz mu ya bu? Hemen geri çıkalım. Oy. Hadi. Yine mi kasıyor ya? Arkadaşlar akşam oluyor. Ben toplanıyorum. Go to ev diyoruz. Ö- ölme, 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 yaşa. Yaşa. Şimdi arkadaşlar ben bahsettiğim yerin içini gezdireyim. Adam ama dizmiş yani, fazla koymuş. Su altında mağara bile var. Şöyle yerlere bakayım da chest mes olabilir. Sonra görmedi, görmedi demeyin.
Ayda çıkmış. İyi, burada zombi çıkmamış. Ben şuraya bakayım, çıkmışlar mı? İyi, zombi çıkmamış, ben giriyorum. Arkadaşlar böyle bir girişi var. Bize uzun bir yol yürütüyor. Aşağı indiriyor. Şimdi burada görevler var. Şurası artık zorun da zorlu görevlerin olduğu yer. Adam içerisini müthiş harika yapmış arkadaşlar. Hani hayran olacağınıza eminim. Yani müthiş bu. Adam süper yapmış. Lavlar falan gerçekten zor olduğunu falan belli ediyor. Öyle özel kişi yapar falan duygusuyla. <laughs> Ben bunu kapayacağım. Kazayla içine düşmek istemiyorum. Yani düşersem eğer. Şimdi arkadaşlar bu odayı en son göstereceğim. Adam burada bildiğiniz şu elimdeki elimdeki olacaktı. Ha. Şu elimdeki haritanın aynısını neredeyse benzerini yapmış ya. Helal. En sevdiğim kısım bu. Bu ya. Bak. Bu ya. Bizim nerede olduğumuzu bile belirtmiş. Biz buradayız. Şu yeşil. Şurada çöl adası var. Şuralar. Şurada kanat var galiba. E, galiba kanat var. Uçağın kanadı ile ilgili bir görev vardı diye hatırlıyorum. Orada e, işte ben buraya evimi buraya yapacağım. Şuraya yatağımı koyacağım. Neden? Hem harita ayağımın altında olsun e, diye yapacağım. Ben buraya eşyalarımı dizeyim arkadaşlar. Yani hemen kullanacaklarımı değil. Şöyle chest'ime şunları koyayım arkadaşlar. Chest'imi şuraya. Böyle olmayacaktı ama. Böyle olmayacaktı. Hop. Bu metal mi? Aha, metal galiba. Arkadaşlar şuna bakayım hemen. Texture pack'li metalse ben buradan biraz alırım. <laughs> Gerekirse.
Arkadaşlar hayal kırıklığına uğra- uğradım. Yine. Evet, burası yatağım olacak. Ha, ben size o bahsettiğim yeri göstereyim. Arkadaşlar burası mis gibi. İçeri zombi girdiğinde de şöyle buraya eşyalarınızı dizip kaçmak için camı kırıp kaçacağınız mis gibi felaket güzel bir yer. Arkadaşlar hemen şuradan tık diye kaçarsınız. Böyle yandan kum toplaya toplaya. Şurayı delersiniz. Falan öyle işte. Hatta ben buraya bir tane kaçış yeri yaparım. Hani şu cam kırılacak. Şurada bir yer olacak böyle. Oradan bir yere gireceksin ışıklı. Ya da sen kazacaksın. Öyle diye gideceksin. Böyle ya da yüzeye çıkacaksın sağ salim böyle orada o da içinde kazma falan olan acil durum seti ya da şurada kıyıda köşede şuralarda bir yerde. Arkadaşlar normalde buraya diamond blok koyacağız. Ya zaten yazıyordur. Diamond. Evet. Diamond blok koyacağız. Bu da Ege'nin de bahsettiği gibi eskiden güneş doğudan değildi. Yani eski Minecraft'ta bu taraftan doğuyordu. Şimdi değiştirildi. Eğer bu taraftan doğsaydı çok güzel bir görüntü oluyormuş arkadaşlar. Öyle. Ben hemen içeri gireyim. Evet arkadaşlar bu video ha ee, arkadaşlar bu video bu kadar. Devamını çekeceğim. Şimdilik bu taraf. Burada bir şey var. Unutturmayın. Kazacağım ben. Alttan alttan. Ha? O, yok artık. Nasıl yandı o? Çakmak taşındı. Ha. Arkadaşlar şurada lav var. Görülüyor. <laughs> Ben tırsı tırsı bile olsa yatağımı oraya yapacağım. İnat ettim.
Hemen çaldığımız, kazayla çaldığımız yünleri koyuyoruz. Bir yatak. Umarım yanmaz. Maşallah çok gürültülü bir şekilde lavlı bir yatağımız da var. Şimdi git git kazma kalsın, git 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 kazma kalsın. Tamam. Hazırız. Hatta zırhı da bırakacağım. Kullanmıyorum. Zırhı ne yapayım? Tamam. Evet arkadaşlar. Şey Ege bir mağaraya girmişti. Ben de o mağarada zehirli şeylerin olduğu. Yaş kesin öleceğim ama denemeye değer. Sabah olmuştur umarım. Ve evet arkadaşlar, bizi öldürecekler. Kolay gelsin diyorum ve suya atlıyorum. Evet. Hemen gelmişler. Ve öldü. O nasıl öldü? Bir gıdımlık canım vardı. Tık öldü. Bakayım eşyaları düşmüş mü? Hemen kendimde çıkar arıyorum ya. Ne kadar kötüyüm ben. Ne kadar. Var ki ha er, e, alemin kralı. İzle, izlemişliğiniz vardır en azından bir bölüm. Diyorum ama bayağı bir uzun zaman oldu. Ben çıkacak yolu ar- ararken sizin kafanızı şişiriyorum. Şey, beni görmedin. Beni görmedin. Ben yokum. Gel. Gel gel gel. Ha ha, evet okum oldu. Kemeğim oldu. Kemeğim. Bir şöyle mağara arayışıyla. Bir mağara vardı. Ah evet, can da gidiyor. Aha. Oo. Hadi girdik. İçerisi tehlikeli görünüyor. Haydi bismillah. Arkadaşlar geliyor. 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 Alemin kralı geliyor. Nerede lan bu?
Arkadaşlar Enes Bozdağ'ın kaçışı. Yapma. Arkadaşlar böyle kaçılır. Böyle uçuyorsunuz. Arkanıza bakmıyorsunuz. Şöyle hafiften bakın da. Geliyorsa falan hani. Evet arkadaşlar. Creeper eşe düvenle. Bu güzelliği bozmanı istemiyorum Creeper. Uçuyorum o yüzden. Hadi hadi hadi. Hadi. Huh. Arkadaşlar bunun serisini çekmeyebilirim. Sadece size göstermek için bile çekmiş olabilirim. O yüzden. <laughs> Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Şöyle gireyim de kendim. Ya bu merdivenlerle benim sorunum ne? Şöyle kendimi güvence yap, şu güvenli bölgeye de gireyim. Şu en sevdiğim. Ha. Bak normalde şöyle doğacak ya. Bak bu tarafta doğmuş ha. Kendimi de güvenceye aldım. Şimdi hiçbir şey beni rahatsız edemez. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Ee, sağlıcakla kalın diyorum artık.